G.
G, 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 G. Şu kuşları görüyor musunuz? Gagaları ne kadar güçlü. Bu büyük G, G sessiz kuşların sesleri çıkmıyor. Gelin kendi rengine bu kuşları da boyayalım. Büyük G sessiz harfini kendi rengine Aydede gibi bir, ağzını da çizelim. 2, küçük G yuvarlatın. 1, kuyruk takın. 2. Boyadıktan sonra asın. Sayfa 147'de G güçlü gagalı kuşlar gelmişler. Sevimli kuşlar. G, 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 Go, Gö, Gu, Gü. Gösterelim. G, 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 Go, Gö, Gu, Gü. Sayfa 148'de kırmızılı pembeli sesliler. Onlara yem mi veriyorlar? Ak, ek, ık, ik, ok, ök, uk, ük. Ters çevirelim. Ak, ek, ık, ik, ok, ök, uk, ük. Sayfa 149'da büyük G izli çalışalım. 1, 2, 1, 2. Ay dede gibi ağzını da çizelim. Küçük G Kırmızı çizgiden izli çalışalım. 1, 2, yuvarlatalım 1, kuyruk takalım 2. G ile başlayan gazete, gül, gemi var. Hecelerle de kelime yapalım. Tabakta G, mi hecesi yanına gelsin. Gemi, iki heceli kelime. Yine iki heceli kelime tabakta G, yik hecesi yanına gelsin. Son kelimeyi de gösterelim. Bil hecesi tabakta, gi hecesi yanına. Sa hecesi tabakta, yar hecesi yanına gelsin. Bir siyah bir kırmızı yazarsak bu heceleri karıştırmamış oluruz. Bilgisayar, 4 sesli harf, 4 heceli kelime. Aynı şekilde diğer kelimeleri de siz yapın. Sayfa 150'de hece, kelime ve bir başlık altında toplayarak cümleler oluşturulmuş. Siz de panonuzda göstererek oluşturabilirsiniz geminizi. Sonra da heceleyin. Sayfa 151'de kelimeleri sesli harflerine odaklanarak okuyalım. Gani, gele, gıza, gite, gole, göze. Sayfa 152'deyiz. Guka, güze. Aşağıdaki kelimeleri de gösterelim. Görün. Tek heceli kelime. Gam.
Tek sesli harf, tek heceli kelime. Gaz. Yine tek sesli, tek heceli kelime. Geç. Tek sesli harf, tek heceli kelime. Gel. Bir tane sesli harfi olduğu için tek heceli kelime. İki sesli, iki heceli kelime. Gemi. Yine iki sesli, iki heceli kelime. Gazi. İki sesli, iki heceli kelime. Gezi. Yine iki sesli, iki heceli kelime. Gitar. Yine iki sesli, iki heceli kelime. Ege. Yazarken özel isim olduğundan Ege büyük harfle başlar. Bir cümle kurup gösterelim. Tabakta E, G hecesi yanına biraz mesafe. Tabakta gi, tar hecesi yanına biraz mesafe. Çal nokta. Ege gitar çal. Bunun gibi siz de cümleler oluşturun. Sonra okuyun. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.